Evet, e, evet arkadaşlar, şu anda e, bir taziyedeyiz. E, bir yakın, bir genç yakın dün Eğil'de öğrenciler giderken boğuldu, e, rahmet etti ve şu anda efendim imza efendim kampanyası var. E, yakınlar özellikle bu konuda biraz daha duyarlı olun. Hem imza kampanyası hem de bunu özellikle e, çekmemizi istediler. Sosyal medyada bunu paylaşacağız. İnşallah. Şimdi e, abimizin görüşünü alalım. Selam abi. Şimdi bu nasıl oluyor bu Eğil'de?
Şimdi bu Eğil'deki e, gencecik e, akrabamız e, Eğil'e gezmeye gidiyor ve Eğil Barajı'na e, boğuluyor yirmi bir yaşında ve henüz e, üniversiteye yeni hazırlayan e, gencecik bu akrabamızı e, kaybettik.
Evet.
Şu anda e, Diyarbakır halkı olarak e, biz bundan e, çok şikayetçiyiz ve üzüntü duyuyoruz. Onun için e, lütfen Diyarbakır halkı e, bu barajla ilgili biraz duyarlı olsunlar. E, bundan sonra e, ki zamanlarda bir Bilal'i e, biz toprağa verdik. Bundan sonra başka Bilal'leri toprağa vermeyelim. Biz de böyle bir kampanya başlattık. İmza kampanyası. Eğil e, barajına başka canlar yanmasın diye. E, onun için bütün Diyarbakır halkına sesleniyorum. Lütfen bu konuda duyarlı olun.
Tamam. Teşekkür ederim. Evet.